E, havuzları.
Ahmet abi
Yani bunlar mesela
Ortalara koymuş. Ha şeyleri. Ha, orta yolları diyor.
Onların üstünde bir hamam var şurada. Bir yedinci sekizinci yüzyıl hamam var. O da çok değerli. Caddeler çok değerli çünkü caddeler bugünkü şeyin karşılığını veriyor. Başkanım, iki buçuk metrelik bir dolgu var. Her kültür bunu şey girmiş çıkmış. Dolayısıyla herkes birbirini mah şey yapmış. E, tahrip etmiş.
Tabii üç bin yıllık var değil mi tarih?
Tabii.
Bir mobilya satın almalarını da bitiriyoruz.
Burası kütüphane kısmı.
Burası kütüphane.
Evet, burası kütüphane.
Kütüphane. Ve bir tane de salonumuz var orada. Bir konferans salonumuz var.
Ee, özel bir taş kaplama.
Hı hı.
Şimdi bu kuruldan geçirdik. Bu Arkeopark'ın etrafındaki şu döküntü asfaltları da bu adayı o aynı şekilde taşla kaplatacağız.
Ha. Başla.
Burası soğukluk kısmı.
Hı.
Daha sonra bunlar böyle eklemlenmiş bir
Ha.
Araç girmiyor diye şantiyeden peyderpey taşıyıp buraya getirecekler ay sonuna kadar. Ee, bu özel
Zodyak, zodyak mozaiğinin olduğu oda. Şurada bir havuz var. Bu geliyor, dönüyor.
Gelen oraya anlasın ne olduğunu yani.
Bak. yüz beş metre sonra şu duvarın dibinde bir tane daha cadde var. Ve bunu biz şeyin haritaları koyduk önümüze. Bir e, biliyorsunuz burç gibi bir şey var. Restore edilmiş.
Şu anda da Hisar bölgesindeki Arkeopark projesindeyiz. Biz göreve geldiğimizde yüzde beşler civarında olan proje şu anda yüzde doksan yedi doksan sekizlere geldi. Ve birkaç ay içerisinde de Bursalıların, yerli yabancı turistlerin hizmetine sunmuş olacağız. Burada üç bin yıllık zodyak mozaiklerinin olduğu, insanların buradaki üç bin yıl önce daha sonraki yaşamları görebileceği, yaşayabileceği, tabii ki böyle baktığınızda çok fazla anlaşılmıyor ama hem buradaki e, tanıtım merkezinde hem oraya koyacağımız kare kodlarla ve bilgilendirme broşürleriyle burada çok eski bir yaşamın olduğunu, ziyaret ettiklerinde insanların Bursa'nın kadim bir şehir olduğunu daha da hissedebilecekleri bir mekan olacak. E, İnşallah birkaç ay içerisinde de kullanıma açacağız. E, Projede hocalarımız sağ olsunlar, Anıtlar Kurulu gene bizim Başkan Yardımcımız Fen İşleri de gayet titizlikle çalışıyor. Emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Tabii burada bir kütüphanemiz olacak. Yaşar Kemal Medeniyetler Kütüphanesi adını koyduk. Yine bir konferans salonumuz var. Buraya geldiklerinde bilgilendirme alanı, hem orada ufak maketlerini koyarak hem de ne olmuş, neler yaşanmış, burası ne için kullanılmış. İşte Roma döneminde savaşa gitmeden askerlerin buraya gelip tapınıp dua ettikleri gibi hikayeler var. Onları sunacağız. Gençlerin burada devamlı yedi yirmi dört gelebilecekleri yine iki parsel binamız var. Onlar da bitiyor. Orada da genç kafe açarak da burayı gezdikten sonra çay, kahve ve diğer e, keyifli alanlarını yaşayabilecekleri Hisar bölgesini bizim o Old City dediğimiz insanları çekebileceği işte restorantıyla, butik oteliyle, kafeteryasıyla, el emeği göz nuru işlerini burada sunabilecekleri bir merkez yapıp Bursa'nın turizmine de katkı sağlamak istiyoruz. İpek Yolu aksımız var. Panoramada başlayan, Kayhan'da gastronomi durağı, çarşıda alışveriş durağı, buraya geldiğinizde Alaaddin Camii, Üftade, Ulu Cami, İnanç durağı. E burada zaten tarih var. Devamında da Romangal'da Kolsuz Faik Fabrikası'nın olduğu yerde de işte gastronomi, yeme, içme, sergi, konser alanlarının olabileceği, buraya gelen turistin, yerli yabancı turistin üç dört gün gezip hem tarihi dokuları görebileceği, hem Bursa'nın lezzetlerini tadabileceği ve o burayı yaşayarak hissedebileceği bir İpek Yolu aksı projemizin de önemli bir ayağını da şu anda hayata geçirmek üzereyiz.
Burada bir arkeopark tasarladık. Arkeoparkların amacı e, içerdikleri kalıntıları e, insanlara e, anlatmaktır. Onların anlamlarını, e, fiziksel yapılarını, tarih içindeki gerekçelerini anlatmaktır. Biz bu e, arkeoparkta o amaçla tasarladık. E, burada yaklaşık iki iki buçuk metrelik bir dolgu toprağı var. E, ve bütün kültürler bunun içine girmiş çıkmış. Dolayısıyla tahribat oldukça fazla. Bu parçalanmış bütünlükleri biz e, bu yapılarla, burada yaptığımız yapılarla açıklamaya çalıştık. E, bu yapıların, buradaki yolların, e, meş yüzeylerin amacı, temel amacı budur. E, hayırlı olsun diyorum. Zodyak mozaiği dünyada çok fazla yok. dört beş tane biz bulabildik. E, şu anda müzede. Çünkü e, iki bin iki yılında zannediyorum, yanlış hatırlamıyorsam, e, ilk olarak tespit ediliyor. Daha sonra e, e, ortasındaki Sol Invictus motifi çalınıyor. Bunun üzerine mozaik e, müzeye naklediliyor. E, ve e, şu anda tabii bu tesislerle onları da geri getireceğiz. O mozaikleri de geri getireceğiz ve e, bu alana e, orijinal yerine e, gerçek hayatına döndüreceğiz onları.
Uyumlu olan bir zaman.
Şimdi burası o olmasa bu güzellik olmuyor.
Olmaz. Yok, olmaz.
Tabii tabii kesin. Tabii kesin. Kesin.